Merhabalar, haftalık açılım yapmaya geldim. Her gün için bir kart çekeceğim. Bu hafta yaşanması muhtemel durumlar neler, nelerle karşılaşabilirim? Bir bakalım kartların mesajları neler arkadaşlar. Bütün kartları çektikten sonra bir de haftaya özel melek mesajı çekeceğim. Bakalım hangi kart kendini attı? Kartlar yeni bir başlangıcı işaret ediyor, yeni başlangıçları işaret ediyor ve bu yönde istekli olunduğunu, arzulu olunduğunu, belli kararlar verildiğini işaret eden ya da bu başlangıçla alakalı olabilecek olan bir kadın enerjisini, mücadeleye yatkın, lafını sözünü esirgemeyen bir kadın enerjisinin de etkili olabileceğinin işaretini veriyor arkadaşlar bu iki kart. Bu hafta benim için neler mümkün, nelerle karşılaşabilirim? Şöyle yapalım, kartlar gözüksün. Bu hafta nelerle karşılaşabilirim? Hadi bakalım.
Şimdi arkadaşlar, burada şöyle bir durum var. Ee, sanki böyle e, ya işinize ya bu arada yaptığım açılımı iş ya da aşk fark etmez. Söylediğim şeyleri işinize de aşkınıza da yorumlayabilirsiniz. Hani gündeminizde ne varsa, konunuz neyse. Şimdi burada e, şöyle bir başlangıçla e, giriş yaptık. Sanki e, ya işinize ya aşkınıza, durumunuza müdahale eden ya da müdahale etmeye çalışan, belki sizi e, herhangi bir şekilde, herhangi bir tarzda huzursuz eden, etmeye çalışan e, insanlar, hani ağzını tutamayan, lafını sözünü bilmeden e, yorumlarda bulunan e, insanlar olabilir arkadaşlar. Ve onlarla hani e, baş etmekte belki e, zorlanılabilir ya da pasif kalınabilir. Burada hani bu insanlara karşı aslında bir sınır çizebilecek güce sahip olduğunuzu da işaret ediyor kart. Yani bir takım konuşanların, edenlerin canınızı sıkma ihtimalinin olduğunu ve sizi kendi konunuzla alakalı bir karamsarlığa sürüklediğini ya da yine bu insanların beklentinizi yükselttiğini, hani yani onlardan etkilenerek, onların konuşmalarından, söylemlerinden bir şekilde etkilenerek aslında siz hiç gireceğiniz tarzda bir düşünceye gir, girmeyeceğiniz halde tutup da daha büyük beklenti içerisinde, hani doğru söylüyorlar ya, hani ben de niye şöyle yapıyorum ki, hani ya da neden buna razı geliyorum ki diye düşünerek çok daha büyük beklentilere belki de hani girmenize vesile oluyorlar gibi bir mesaj var arkadaşlar burada. Aynı zamanda kendi içinizdeki gücü keşfetmeniz gerektiği yönünde de bir mesaj var. Hani aslında manen çok güçlüsün, manevi tarafın çok güçlü ve hani bu gücü kullanarak birçok sorunun üstesinden gelebileceğinizi, ancak bu konuda da biraz pasif kalma ihtimalinizin olduğunu duyuruyor. Ee, ve diyor ki e, mucizeyi dışarıdan bekleme, mucizeyi dışarıda arama. Sen zaten başlı başına bir mucizesin. Ee, senin hayatında olan şeyler ya da senin sahip olduğun şeyler zaten birer mucize ama bunlara hani bakmasını bilmen gerekiyor ee, şeklinde de bir mesajı var arkadaşlar. Bakalım daha da başka neler var burada. Şimdi burada bir beklenti durumu söz konusu arkadaşlar. Yani e, sanki böyle beklediğiniz, fırsatını kolladığınız e, bir duruma işaret ediyor. E, ve bu konuda ya da hani başarı elde edebileceğinizi de söylüyor aslında. Hani belli bir aşama kaydettiğinizi ve sanki hedeflediğiniz bir şey olduğunu e, ve ona ulaşmanın mümkün olduğunu, ancak sizin e, belli korkularınız olduğunu, hani kaybetmekten korktuğunuzu, hani ya ama para ama aşk, hani kaybetmekten yana e, korkularınızın olduğunu ve aynı zamanda konuyla alakalı E, katı olduğunuzu, katı bir duruş sergilediğinizi, belki ısrarcı olduğunuzu ama aslında buna gerek olmadığını, birazcık salmak gerektiğini, hedefe zaten ulaşılabileceğini e, duyuran ve hani enerjini kötü yönde kullanma, olumlu yönde kullan. Hani sen birazcık e, karamsar duruyorsun, katı duruyorsun, sert duruyorsun ve bu işte aslında senin işlerinin sarpa sarmasına sebep oluyor olabilir. Buraya birazcık dikkat et şeklinde bir mesaj var. Bakın yine hep şeyle alakalı olarak geldi. Hep hani enerjiyi doğru yönde kullan, olumsuzun etrafında dönme, keyfine bakmaya devam et. Hani tabiri caizse sen keyfine bakmaya devam et şeklinde mesajlar geliyor arkadaşlar üst üste. Ve e, aynı zamanda belki çarşamba günü e, olduğunu söyleyebilirim. Çarşamba günü e, biraz böyle kendi içinize tercih edebilirsiniz. Yani tercihen kendi içinize çekilmeyi tercih edebilirsiniz. Çok güzel bir cümle oldu. E, kendi kendinize kalıp böyle e, bir şeyleri hani e, artısını, eksisini, nedir, ne değildir hani değerlendirmeye alıp karar vermeye çalışabilirsiniz. Belki hani yani kendinizle sessiz sakin kalmayı ve düşünmeyi tercih edebilirsiniz. Yine burada da güle oynaya hani ne yapıyorsan yap ama yoluna keyifli bir şekilde devam etmeyi unutma şeklinde mesajını yine altta hemen vermiş arkadaşlar. Ve akabinde kaygılar, endişeler ya da ikilemde kalabilirsiniz. Perşembe gününde mesela özellikle. Perşembe gününde karamsarlık, vesvese, kaygı, hani bu işin içinden nasıl çıkacağım veya bu iş nereye varacak, olacak mı, olmayacak mı diye düşünürken bir yandan da olmayacağına, olmayacağını kendinizi inandırabilirsiniz. Bu konuda da kendinizi bir sıfırlamanız gerekiyor. Hani bir reset at diyor. Bu kafaya bir reset at. Yani çünkü olumsuzluğa gerek yok. Enerji bak yine hep burada gücün kötüye kullanımı, yani hani olumsuz yönlerde dolaşmak, kendinize karşı da acımasız olmayın arkadaşlar. Yine şurada da bir enerji kartı ve bu da hani e, olumsuza odaklanmayı gösteriyor. E, yine burada da yani çok yineliyorum ama üst üste aynı mesaj geldiği için buraya e, ben de o yüzden ekstra vurgu yapıyorum. E, Cuma günü arkadaşlarım. Şimdi burada bir cuma gününde bir kadın enerjisi var. E, yani bu kadın tabii ki siz de olabilirsiniz ya da o gün gündeminizi meşgul eden bir kadın da olabilir. Buradaki kadın kırklı yaşlarda ya da kafa olarak hani o, o derece olgun.
Belli bir tecrübeye gelmiş, belli bir standarda gelmiş, standartları olan, fevri hareket eden, biraz düşünmeden hareket eden, ateş elementinin özelliklerine sahip, ateş enerjisine sahip, girişken, hani duramayan, yerinde duramayan ve çok tutkulu bir karaktere işaret ediyor. Ve burada da yine sanki bu kadın eğer sizseniz kendinize karşı merhametsiz davranmayın. Cuma günü hani kendinize acımasız olmayın, kendinizi suçlamayın. Her şey insanlar için şeklinde bir e, mesajı var eğer bu kadın sizseniz. Yine bu kadın eğer e, siz değil de bir başkasıysanız e, burada e, belki bir başkasının, yani böyle tarif ettiğim özelliklerdeki birinin e, kötü tavırlarına ya da olumsuz tavırlarına maruz kalabileceğinizin de e, işaretini veriyor arkadaşlar. Cumartesi günü bir tamamlanmaya ve e, bak yine aynı kart geldi. Hep yani şurada Osho'nun hep verdiği mesaj e, olumluya odaklan ve e, hani yoluna devam et ve mümkünse e, bunu gülümseyerek yap, e, keyifle yap, keyif almayı unutma şeklinde mesaj. Ve e, dediğim gibi cumartesi günü bir tamamlanmaya işaret ediyor. Yani bir şeyleri tamamlamakla uğraşabilirsiniz ya da uğraştırılabilirsiniz. Hani belki böyle bir görev verilebilir. Hani bir şeyin sonunu getirmek, bir şeyi tamamına erdirmek veya yaratıcı bir iş, hani elle yapılan işler, sanat, ne bileyim mimari, hobi ya da el işleri gibi hani elle yapılan işlerle ve hani tamamlamakla bir şeyleri ilgilenebilirsiniz. Pazar günü keyifli bir gün olacağını söylüyor. Ve sanki bakın şimdi pazar gününde şuradaki enerji çok şükür ikisi de birbirini tuttu arkadaşlar. Hani hep şurada gülümseyerek devam et falan, hani keyifle devam et şeklindeki mesaj vardı ya. Pazar günü bunu gerçekleştirebildiğinizi görüyorum. Çünkü pazar günü burada kendini hani çok keyifli hissetmek var önümüzdeki pazar. Hedefe ulaştığını hissetmek, amaca ulaştığını hissetmek ve bununla birlikte hani keyif içinde e, ulaştığın amacı seyretmek, e, bunun farkında olup keyif duymak durumları mevcut. Yani pazar günü ya bir hani nokta atışı yapabilirsiniz, hedefe hedefi vurabilirsiniz, bunun haberini alabilirsiniz veya güzel bir haber alabilirsiniz. Hani güzel geçeceğine işaret ediyor sevgili dostlar. Peki melek kartının mesajı nedir? Bu hafta için bir melek mesajı alalım.
Derken iki tane kart bakalım ne söylüyor. Bilgelik dedi. İçindeki bilgeyi dinle. O bilgelik sende var. Senin sessiz ve bilgi olan parçan doğru yolu biliyor. Hani eğer tereddüt ederseniz ne yöne gideceğim, ne yapacağım, hangi yönde karar vermeliyim? Kalbinizden geçtiği şekilde arkadaşlar. Buradaki adam elinde kalp çakrasına koymuş ee, ve diyor ki hani senin bilgi olan yanın işte bu tarafın, kalbin ee, ve o bilgiyi dinle. Doğru olanı o biliyor, o seni yönlendirecektir diyor ve burada da hemen peşine yine bak yüreğindeki işi yap. Yine burada bir e, kalbe işaret ediyor. Yüreğindeki işi yap, bereketi gelecek. Yani işle ilgili dinliyorsanız zaten bu mesajı doğrudan böyle alabilirsiniz. Aşkla ilgili dinliyorsanız da yine burada kalbin doğru yolu biliyor şeklinde bir mesajı var arkadaşlar melek kartlarının. Ve her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar. Haftalık açılımım bu şekildeydi. Sevgiler, saygılar. Kendinize çok iyi bakın. Umuyorum bir sonraki hafta görüşürüz yine bir haftalık açılımla.